Merhabalar. Bugünkü videoda sizlere kıyaslamalardan bahsedeceğim. İngilizce'de kıyaslama farklı birkaç şekilde yapılabiliyor. Ancak benim bugün sizlere bahsedeceğim sıfatlarla yapılan kıyaslamalar. Comparative adjectives diyoruz biz bunlara. İngilizce'de iki ismi ya da iki kişiyi kıyaslarken sıfatlar kullanılabilir. Tek heceli sıfatlarla kıyaslama nasıl yapılır? Tek heceli sıfatların çoğu kıyaslama yapılırken sonuna er eki alıyor arkadaşlar. Hemen e, örneklerimize bakalım. Old, yaşlı ya da eski demek. Older, daha yaşlı, daha eski anlamına geliyor. Small, küçük. Smaller, daha küçük. Fast, fast, hızlı. Faster, daha hızlı. Cold, soğuk. Colder, daha soğuk. Short, kısa. Shorter, daha kısa. Gördüğünüz gibi er eki daha anlamı katıyor. Örneğimize bakacak olursak Jane is slower than Claire. Claire is faster than Jane. Jane Claire'den daha yavaştır. Claire Jane'den daha hızlıdır. Yine tek heceli sıfatlarla kıyaslama yaparken ünlü ve ünsüzle biten tek heceli sıfatlar kıyaslama yapılırken son harfi tekrarlanıyor ve yine er alıyor arkadaşlar. Big, bigger, büyük, daha büyük. Fat, şişman, fatter, daha şişman. Thin, zayıf, thinner, daha zayıf. Slim, ince, slimmer, daha ince. Hot, sıcak, hotter, daha sıcak anlamlarına geliyor. Yine güzel bir örneğimiz var. X is fatter than W. W is thinner than X. X, W'dan daha şişman. W, X'ten daha zayıftır. Yine başka bir örnek. Erzurum is colder than Antalya. Erzurum Antalya'dan daha soğuktur. Antalya Erzurum'dan daha sıcaktır. Buradaki than arkadaşlar, cümlelerde kullanılan than, Türkçedeki den gibi düşünün. Yani Antalya'dan, Erzurum'dan anlamı katıyor.
Sıfatlar Y ile biterse, Y ile bitmesi de yeterli değil. Y'den önce de ünsüz bir harf varsa kıyaslama yapılırken Y harfi düşüyor ve er eki geliyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Easy, kolay. Easier, daha kolay. Crazy, çılgın. Crazier, daha çılgın. Lazy, tembel. Lazier, daha tembel. Busy, meşgul. Busier, daha meşgul. Tiny, küçük. Tinier, daha küçük. Friendly, friendlier. Ee, bu bir istisna. Friendly normalde çok heceli bir sıfat olmasına rağmen friendlier olarak kullanılabiliyor. Hemen örneklerimize bakalım. French is more difficult than English. Fransızca İngilizceden daha zordur. English is easier than French. İngilizce Fransızcadan daha kolaydır. Ee, bakıyoruz burada easier kullanılmış. Yine tek heceli sıfatların bazıları hiçbir kurala uymuyor arkadaşlar. Ee, bu durumda tamamen değişiklik gösteriyorlar. Bunlar da good, iyi, better, daha iyi, bad, kötü, worse, daha kötü, little, az, less, daha az, far, uzak, farther, daha uzak, far, yine uzak, further, daha uzak anlamlarında kullanılıyor. Yine buradaki örneğimize bakalım. I am better in English than in maths. İngilizce'de matematikten daha iyiyim. I am worse in maths than English. Matematikte İngilizceden daha kötüyüm. İngilizce notum yüz, matematikte doksan sekiz. Tek heceli sıfatlardan bahsettik. Y ile bitenlerden bahsettik. Şimdi de e, çok heceli sıfatlara bakıyoruz. İki ya da daha fazla heceli sıfatlarda kıyaslama yaparken e, sıfatın önüne more geliyor arkadaşlar. Peki bir sıfatın tek heceli mi, çok heceli mi olduğunu nasıl anlıyoruz? Ağzımızdan çıkışına göre, telaffuza göre bakıyoruz arkadaşlar. Mesela expensive bir kere de ağzımdan çıkmıyor. E, o zaman diyoruz ki bu çok heceli. Zaten çok heceli sıfatlar genelde uzun olur. Buradan da aslında anlaşılabilir.
Hemen bakalım. Less de gelebilir. Less daha az anlamında, more daha çok anlamında arkadaşlar. E, less bu sene L G S'de de çıkan bir kelime ayrıca. Expensive pahalı, more, less expensive. More expensive daha pahalı, less expensive daha az pahalı, yani ucuz anlamı katıyor. Hardworking çalışkan, more hardworking daha çalışkan, less hardworking daha e, az çalışkan, yani lazy, tembel anlamına geliyor. Handsome yakışıklı, more handsome, less handsome daha yakışıklı, daha az yakışıklı. Helpful yardımsever, more helpful daha yardımsever, less helpful da daha az yardımsever anlamlarında kullanılıyor. Örneğimize bakarsak, blue car is more expensive than orange car. Mavi araba turuncu arabadan more expensive, daha pahalı. Than'i yine burada da kullanmaya devam ediyoruz. Orange car is, turuncu araba, cheaper, daha ucuz than blue car. Mavi arabadan daha ucuzdur. Ee, bazı istisnalar var arkadaşlar. Mesela simple, simpler olarak da kullanılabiliyor. İki hece, yani çok heceli olmasına rağmen more simple olarak da kullanılıyor. Narrow, e, yine narrower, şurada er'i eklemeyi unutmuşuz. More narrow olarak kullanılıyor. Friendly, friendlier ya da more friendly olarak kullanılabiliyor. Evet arkadaşlar, kıyaslamalarla, sıfatlarla yapılan kıyaslamalarla ilgili videom burada sona eriyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ee, kıyaslamaları öğrendiğinizde bu cümleleri günlük hayatınızda kullanmak size çok fayda sağlayacaktır. Ee, hoşça kalın, çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.